Merhaba, Tarihin Savaşçıları kanalına hoş geldiniz. Bugün Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'ndaki zaferlerinden ve en nihayetinde bu büyük savaşta nasıl kaybettiğini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Başlangıçta büyük bir askeri başarı yakalayan Almanya, savaşın ilerleyen yıllarında yaptığı stratejik hatalar ve savaşın sürdürülemez hale gelmesi nedeniyle hezimete uğradı. Peki Almanya savaşın başında nasıl galip gelmişti? Zaferi nasıl elde etti? Ve bu zaferler neden sürdürülemez oldu? Ve nihayetinde Almanya neden kaybetti? Gelin bu soruları hep birlikte yanıtlayalım. Blitzkrieg stratejisi ve Almanya'nın hızla kazandığı zaferler. Almanya 1939'da Polonya'ya saldırarak İkinci Dünya Savaşı'nı başlattı. Polonya'daki zaferin ardından Almanya'nın en önemli savaş stratejisi olan Blitzkrieg, Yıldırım Savaşı kullanılmaya başlandı. Blitzkrieg, düşmanı hızlı bir şekilde hazırlıksız yakalamayı ve ardında büyük bir yıkım bırakmayı hedefleyen bir askeri taktikti. Bu strateji, yüksek mobilite, zırhlı birlikler ve hava üstünlüğü sağlanarak düşman hatlarını hızla delmeyi amaçlıyordu. Blitzkrieg, esasen modern savaşın en hızlı ve etkili yöntemlerinden biriydi. Blitzkrieg stratejisinin en büyük zaferlerinden biri 1940 yılında Batı Avrupa'daki Fransız ve Benelux ülkelerinin işgaliyle elde edildi. Almanya, Belçika ve Hollanda üzerinden Fransız sınırına hızla girdi, Fransız savunmasını etkisiz hale getirdi ve Paris'i işgal etti. Fransa'nın hızlı düşüşü Blitzkrieg'in gücünü bir kez daha gözler önüne serdi. Ancak bu zaferler Almanya'nın uzun vadeli planları için sürdürülemez olmaktan çok uzaktı. Blitzkrieg'in en büyük zaafı düşmanı hızlıca yenme stratejisiyle sınırlı olmasıydı. Başarılı olabilmesi için düşmanın zayıf noktalarına vurulması gerekiyordu. Ancak savaşın ilerleyen dönemlerinde bu stratejinin sürdürülebilirliği Almanya'nın lojistik ve kaynak sorunlarıyla karşı karşıya kalmasıyla sınırlandı. Almanya her iki cephenin de savaşıyla mücadele etmeye başladığında Blitzkrieg'in hızlı zaferleri beklenmedik zorluklarla karşılaştı. Sovyetler Birliği ile çatışma ve Barbarossa Harekatı. 1941 yılı Almanya'nın en büyük stratejik hatalarından birini yaptığı yıldı. Hitler, Sovyetler Birliği'ne karşı Barbarossa Harekatı ile başlattığı saldırı, başlangıçta büyük başarılar kazansa da sonrasında Almanya için felakete dönüştü. İlk başta Alman zırhlı birlikleri ve hava kuvvetleri Sovyet topraklarına hızla ilerledi. Kiev ve Leningrad kuşatıldı. Ancak Sovyetler Birliği'nin büyüklüğü ve kara kışına hazırlıksız olmaları Almanya'nın ilerlemesini engelledi. Stalingrad kuşatması ve Sovyet direnişi.
Stalingrad'daki kuşatma, Almanya'nın savaşın en önemli dönüm noktalarından birinde büyük bir yenilgiye uğramasına yol açtı. Sovyetler şehri son bir direnişle savundular ve Alman ordusunu kuşatarak teslim olmaya zorladılar. Bu, Almanya için sadece askeri bir felaket değildi. Aynı zamanda moral kaybı yaşamasına ve savaşın ilerleyen dönemlerinde Sovyetlere karşı savunma pozisyonuna düşmesine neden oldu. Stalingrad birçok askeri liderin Almanya'nın başarısını sürdürebilmesinin zor olduğunu görmesine yol açtı. Batı Cephesi ve İngiltere'nin direnci. Almanya Batı cephesinde de başarılı olmak istiyordu. 1940'ta başlayan Britanya Hava Savaşı'nda Almanya İngiltere'yi zayıflatmayı ve Kraliyet Hava Kuvvetleri'ni yok etmeyi amaçladı. Luftwaffe İngiltere'yi yoğun bir şekilde bombaladı. Ancak İngiltere'nin direnci Almanya'nın hesaplarını bozan bir faktör oldu. İngilizler savaşın sonunda etkili bir hava savunması oluşturarak Alman bombardımanlarını püskürttüler. İngiltere'nin savunması ve Almanya'nın hava gücüne bağımlılığı. Almanya'nın hava üstünlüğünü sürdürme çabaları, zaman içinde İngiltere'nin hava savunma sistemlerinin güçlenmesi ve radar teknolojisinin gelişmesiyle sekteye uğradı. İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri özellikle radarın yardımıyla Alman bombacılarını tespit edip etkili karşı saldırılar yapabildiler. Alman Hava Kuvvetleri'nin uzun vadede zayıflaması Almanya'nın Batı cephesine dair umutlarını sona erdirdi. Afrika Cephesi ve Rommel'in stratejileri. Afrika cephesinde Almanya, Çöl Aslanı lakaplı General Erwin Rommel'in komutasında İngilizlere karşı zorlu bir mücadele verdi. Rommel, hızlı hareket eden birliklerle Blitzkrieg stratejisini uygulayarak büyük başarılar elde etti. Ancak tedarik hatlarının uzaması ve müttefiklerin karşı saldırıları bu zaferlerin kalıcı olmasını engelledi. Afrika cephesi Almanya için bir kayıp alanı haline geldi ve bu savaş da Almanya'nın savaşı kazanma şansını zorlaştıran bir faktör oldu. Tedarik sorunları ve Afrika'da kayıplar. Rommel'in başarıları geçici oldu çünkü Almanya Kuzey Afrika'da uzun süreli bir zafer elde edebilmek için gerekli tedarik hatlarına sahip değildi. Müttefiklerin operasyonları Afrika cephesindeki Alman kuvvetlerinin zayıflamasına neden oldu ve nihayetinde bu cephe kapandı. Müttefiklerin Normandiya çıkarması ve Almanya'nın batıda sıkışması. 1944'te Overlord Operasyonu olarak bilinen müttefiklerin Normandiya'ya çıkarması, Almanya'nın batı cephesindeki savunmasını tamamen çökertti. 6 Haziran 1944'teki D-Day çıkarması, Batı Avrupa'daki Alman kuvvetlerini hızla geri çekilmeye zorladı. Müttefikler Fransa'yı hızla işgal ederek Almanya'yı batıdan kuşatmaya başladılar. Artık Almanya her iki cephenin de savaşıyla karşı karşıya kalıyordu.
Normandiya çıkarmasının sonuçları ve Almanya'nın batıda kuşatılması. Müttefiklerin Normandiya'ya çıkarması Almanya için bir felaket oldu. Batıdan gelen saldırılar Hitler'in Batı cephesindeki kuvvetlerini büyük ölçüde zayıflattı. Sovyetler Birliği'nin doğudan yaptığı saldırılar ise Almanya'yı her iki cephede de sıkıştırdı. Berlin'in kuşatılması ve Almanya'nın teslimiyeti. Sovyet ileri harekatı ve Berlin'e yaklaşma. Sovyetler Birliği 1944 yılının sonlarına doğru Polonya'da büyük bir taarruza başlamıştı. 1945 yılının başında Kızıl Ordu'nun Almanya'ya ilerlemesi hız kazanmıştı. 13 Ocak 1945'te Sovyetler Vistül Nehri'ni geçerek Polonya'yı büyük ölçüde işgal etti. 16 Şubat'ta ise Sovyetler Oder Nehri'ne kadar ilerlediler ve Berlin'in yalnızca 80 kilometre kadar yakınlarına kadar geldiler. Bu noktada Berlin'in kuşatılması bir nevi kaçınılmaz hale gelmişti. Stalin Berlin'in düşüşünü Sovyet zaferinin simgesi olarak görmek istiyordu. Ancak bu kuşatma kolay bir iş olmayacaktı. Alman savunması, çöküşün hızlanması. Berlin'i savunmak Nazi Almanyası için son bir direniş çabasıydı. Ancak Alman ordusu savaşın sonlarına geldiğinde oldukça tükenmişti. Birçok cephede çekilen Alman birlikleri moral kaybı yaşamış ve organizasyonlarını kaybetmişti. Berlin'in kuşatılmasına karşılık Hitler, savunmayı sonuna kadar sürdürebilmek için şehrin etrafında son bir direniş hattı kurmaya karar verdi. Ancak bu emirler çoğu zaman gerçekçilikten uzak ve stratejik anlamda hatalıydı. Birçok subay savaşın kaybedildiğini kabul etmişti. Ancak Hitler buna karşı çıkıyordu. Sovyetlerin şehre girmesi 16 Nisan 1945. Sovyetler 16 Nisan 1945'te Berlin kuşatmasına başlamak için büyük bir saldırı başlattılar. Saldırı öncesinde Sovyetler, Almanya'nın bu bölgesindeki son direnişi kırabilmek için yoğun bir hazırlık yaptı. Sovyetler, her biri yaklaşık 150 bin asker, 2500 tank ve 2000 uçak içeren devasa bir saldırı gücüyle Berlin'in etrafını sararak şehri kuşatma altına aldılar. Sovyetlerin bu saldırısı çok sayıda topçu atışı, hava bombardımanları ve kara operasyonları içeriyordu. Alman savunması her geçen gün zayıflayarak Sovyet saldırısına karşı koyamadı. Şehri savunmaya çalışan Alman birlikleri, Sovyetlerin daha iyi donanımlı, iyi eğitimli ve moral kaybetmemiş kuvvetlerine karşı büyük bir dezavantajdaydı. 2 Mayıs 1945'te Berlin'in Sovyetler tarafından teslim alınması Almanya'nın teslimiyetinin simgesi oldu.
Birçok Alman komutanı Almanya'nın savaşta galip gelemeyeceğini kabul etmişti. Hitler'in ölümünün ardından 8 Mayıs 1945'te Almanya resmen teslim oldu ve savaş sona erdi. Ve işte Almanya'nın zaferlerle başlayan ancak stratejik hatalar, aşırı genişleme ve askeri yenilgilerle sonlanan İkinci Dünya Savaşı'ndaki yolculuğunu tamamladık. Tarihin Savaşçıları kanalında bir başka önemli tarihi olayı ele aldık. Eğer bu video ilginizi çektiyse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıda bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.